Normal hukuk uygulanmıyor. Aslında bu insanlar cezaevinde kalamazlar. Tedaviye ihtiyaçları var. Ailelerinin yanında kalması gerekiyor. Ve buna örnek olarak da son zamanlarda son gün tahliye edilen, tahliye edildiği gün ölen hasta mahpuslar var. Bu da aslında bu konudaki politikayı çok açık ve net göstermektedir. Aysel Tuğluk hem siyasi bir mahpus, hem bir kadın olarak, hem bir hukukçu olarak, hem bir siyasetçi olarak yıllardır e, aktif hayatta rol almış ve birçok alanda mücadele etmiş bir insan. Bugün de sağlık problemleri yaşıyor ve onun derhal serbest bırakılmasını istiyoruz.
Cezaevlerindeki e, tutsakların, özellikle hasta tutsakların can güvenliğinden, tedavisinden başta Adalet Bakanlığı olmak üzere tüm kurumlar sorumludur. E, bu insanların can güvenliği, bu insanların tedavi, yaşam hakkı en temel insani haklarıdır. Ee, özellikle Adli Tıp Kurumu gibi bağımsız, bilimsel ve objektif yaklaşması gereken kurumların e, özellikle e, bir e, taraflı kurum gibi, bir savcı gibi e, tedavisi gereken hastalara, tedavisi gereken ve savunma yapamayacak durumdaki hastalara, mahpuslara yönelik e, savunma yapabilir e, raporu vermesi e, gerçekten e, vicdana da sığmıyor, insanlığa da sığmıyor. E, bu insanların cezaevinde ölmesi, cezaevinde bu kadar konforsuz ve kalitesiz yaşamaları, e, kimseyi hatırlamadıkları halde, savunma yapamayacakları halde halen orada kalmaya zorlanmaları bizim açımızdan da e, vicdanımızı sızlatan, e, bizi de bu konuda bir şeyler yapmaya mecbur bırakan bir durumdur. E, herkesi bu konuda duyarlı olmaya çağırıyorum.
E, verilen karar, düzenlenen raporların e, hem tıbbi hem de hukuki olarak ciddi tartışma konusu olduğunu herkes biliyor. E, bizim burada talebimiz Aysel Tuğluk'a merhamet ya da başka bir şey gösterilmesi ya da özel bir uygulama yapılması değil. E, bütün hasta tutsaklarla birlikte Aysel Tuğluk için de adli tıpın görevini yerine getirerek, ettiği yeminin tıbbi gereklerini yerine getirerek, e, somut durumuna göre bir rapor düzenleyerek cezaevinden çıkışının sağlanması yönünde. E, çünkü mevcut haliyle zaten Aysel Tuğluk e, cezaevinde kalamaz, e, savunma yapamaz, savunma yapabilir durumda değil, yaşamını tek başına yürü, yürü, sürdüremez, sürdürebilecek durumda değil. E, bu bakımdan tedavisinin ciddi bir biçimde yürütülebilmesi ve hastalığının bir nebze de olsa e, geriletilemese bile durdurulabilmesi, ilerleyişinin durdurulabilmesi için e, derhal e, sağlıklı bir e, tedavi sürecine ulaşabilmesi gerekiyor. E, bir şey hukuki değilse, hukuki uygulama Olması gerektiği gibi yürümüyorsa, tıbbi uygulama olması gerektiği gibi yürümüyorsa verilen başka bir mesaj vardır. O mesaj da Aysel Tuğluk ve onun gibilerin tavırlarını devam ettirdikleri sürece oradan çıkamayacakları, adil yargılanmayacakları ve ihtiyaçları olduğu, olan tıbbi desteği de alamayacakları yönünde. Bizim çağrımız şu, bizim çağrımız öncelikle Aysel Tuğluk'un derhal serbest bırakılması, e, sağlıklı tedavi koşullarının ve sağlıklı yaşam koşullarının kendisine sağlanması. E, Bunun için de bizim üyesi olduğumuz e, baroların, baro, Barolar Birliği'nin e, buna derhal müdahil olarak gerekli çağrıları ve girişimleri yapabilmesi.